Şerif, nasılsınız?
Merhaba.
Bu dedektif kalsın.
Nasılsınız?
İçeri buyurun. Burası sizin ofisiniz.
O adam Mini Cardosa ve diğeri de kardeşi. Mafya üyeleri.
<laughs> Jersey'de klasik müzik sevildiğini bilmiyordum.
Bu kim peki?
Floyd Derillo. Adını duydun mu?
Evet.
Bunu nasıl başardığını bilemiyorum. Bütün bu adamları hizada tutmak. Hepsi mavi, ortalığı dağıtmaya meyilli toplu bir grup. Karıları kapıdan kapıya şeker ödünç alıp veriyor. Sanki polis ülkesinin şerifi gibisin. Bak Şerif, ilginç bir sorunum var. Yetkilerim bir anlamda George Washington Köprüsü'nde bitiyor. Ancak takip ettiğim adamların yarısı o köprünün ardında yaşıyor. Burada hiçbir gözlemci yok.
Ben varım.
Bunu görebiliyorum. Suç oranı hakkında ne söylenebilir?
Bütün New Jersey'de en düşük burası.
Çevre kasabalar dahil Jersey'de hala iş yok mu diyorsun ha?
İyi çalışıyor, peşlerinden gidiyoruz.
3 kişilik bir ekiple mi? Hayır Şerif, burada bazı insanları korkudan çıldırtacak bir durum var.
Size söylediğim gibi görevimi yapıyorum. Çevrenize bakarsanız insanlar mazbut bir hayat yaşıyor. Herkes yerin üstünde. Her şey ortada yani. Galiba bugünlerde yuvanızı düzgün bir yerde kurmayı düşünmek suç oldu.